Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere oyunculukla alakalı birkaç video örneği yapacağım. Bildiğiniz üzere en çok sorulan sorulardan birisi audition. Audition nasıl yapılır, nasıl çekilmesi gerekiyor? Bununla ilgili sizlere öncelikle örnek olarak şey söyleyebilirim. <clears throat> Değinebilirim daha doğrusu. Düz fon üzerinde, yani bir beyaz duvar olur bu şekilde, perde olur. Onun arkasında durup düz renkli bir kıyafet giymeniz lazım. Neden? Bir yönetmen sizi izlediği zaman kıyafetinize odaklanmaması lazım ve bu arada sakın makyaj yapmayın videolarınızda, yani audition çekimlerinizde. Makyajsız, sade bir şekilde düz fonda bir video çekmeniz lazım. Yani oyunculuk performansı göstermeniz gereken bir şeydir bunlar. Yani bu yeri gelir bir yönetmene, yeri gelir bir menajerliklere, menajerlere yollanılan tarz şeylerdir yani. Projeye katılabilmek için, oyunculuk yapabilmek için. Bunun için de ben sizlere birkaç örnek yaptım ve sonrasında headshot fotoğrafı nasıl çekilir? Benimki zaten telefon üzerinden çekmiş olduğum bir headshot'tı. Hani acilen yollanması gerekirse o da aynısı gibi böyle düz fonda, arkası düz fon olacak şekilde ve düz sade bir kıyafetle çekilmeniz lazım, makyajsız bir şekilde. Onlar da zaten videonun sonuna ekleyeceğim headshot fotoğraflarının nasıl olduğunu ve audition'la alakalı. İstersen çok uzatmadan videomuza geçelim. Ha bu arada eğer bir ajansa, bir menajerliğe ya da bir yapım şirketine ya da bir yönetmene CV yolladığınız zaman mutlaka ama mutlaka bir oyunculuk eğitimi alın. Oyunculuk eğitimi, yani kamera önü oyunculuk, temel oyunculuk eğitimi, diksiyon gibi birkaç eğitimler aldıktan sonra yollayabilirsiniz ve deneyim kazanmanız lazım bunun için de. Bir şekilde bir yerden başlamanız lazım. Her neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim.
Gelmezsin sanmıştım.
Neden?
Son olaylardan sonra ben olsam...
Son olan olaylardan sonra. Sen olsan ne?
Yahu sana kimsenin vermediği desteği verdi o adam. Sen söyledin bunu. Benim için çok kıymetli, başarımın mimarı dedin. Ben olsam böyle bir insanı kaybetmenin ağırlığıyla nefes alamazdım.
Evet, bu sözleri ben söyledim ama buraya gelmem bunun aksini değiştirmez. Acımı seninle paylaşmak istemem. Sana ağır mı geldi?
<laughs> Tabii ki hayır. Sadece gelmezsin sanmıştım. Yani ben olsam cenaze günü çıkamazdım. Pardon, çıkmazdım.
Ne yaşadım biliyor musun ki sen bu cümleleri rahatlıkla kurabiliyorsun? Oradaki herkes nedenini bilmediğim bir şekilde yok olmam için dua ediyor resmen. Bakışları yiyecekmiş gibi.
Neden? Çünkü o adamın güvendiği tek insandım. Ona karşı yanlışı olmayan, arkasından iş çevirmeyen ve en önemlisi onu gerçekten seven tek insandım. Ben bu lanet bakışlardan kaçmaya çalışıyorum. Ama şu olana bak. Tanışalı yıl olmayan birine dert anlatıyorum. Ve imalara boğuluyorum.
Haklısın. Ben farklı açıdan bakıyorum olaya. Tepkim geniş açıdan bakarsan normal. Ama senin açından bakmadım. Sadece de insan merak etmiyor değil. Bir insan bu kadar vahşice öldürülmeye hak edecek ne yapmış olabilir?
Nedenini bilemem. Hem seni neden bu kadar çok ilgilendiriyor bu durum?
Nedeni yok. Medya bu olayla çalkalanınca işte benim de gündemim oldu.
Haklısın aslında. Kimi görsem bakışlarıyla milyon tane soru soruyor bana. Yahu belki de bu kadar kudret sahibi olmamalı insan. Bilemiyorum işte. Tek bildiğim içindeki boşluk. Büyümekten vazgeçmiyor gibi. Merhabalar, ben Fatih Tombak. Kayseri'de yaşıyorum. 21 yaşındayım. Oyunculuk ve yönetmenlikle uğraşıyorum. Birkaç projelerim var. Teşekkür ederim. Bu arada sakalım, saçım kesilebilir. Sağ olun.